Siyah erik sirkesi. dört beş tane erik keserek çekirdekleri ayıklanarak doğranır. Yarım çay bardağı elma sirkesi konulur. Üzerine kavanozun boğum kısmına kadar saf su doldurulur. Sonra beş tatlı kaşığı şeker konulur. bir çay kaşığı tuz konulur. Sonra kapağı sıkılmadan üzerine konulur. Her gün karıştırılır. yirmi gün sonra karıştırma işlemi sonlanmış olacaktır. Çünkü erikler parçalanmış bir şekilde dibe çökmüş olacaktır. Artık ana zamanı gelmiştir. Ana oluşunca ve iki ay tamamlanınca sirkeniz hazırdır. Afiyet olsun.